Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a gelmesi gereken bazı brainrotlar göstereceğim. Gelmesi gereken veya belki gelebilen bazı brainrotları göstereceğim. İlk başta şu anda şununla başlıyoruz. Durun. Bununla başlıyoruz. Açalım. Bakalım.
Oh no, Centuzarella Crocantini.
Sensortella Crocodini diye bir şey diyor. Hatta Steal a Brainrot'un yapımcıları yapmış. Bunu öyle diyorlar. Şöyle devam edelim.
Why are you eating a pizzerini when you are made of a pizzerini, Centuzarella Crocantini?
Zaten sen pizzasın, neden pizza yiyorsun falan diyor.
It's not right at all for you to be doing that, Centuzarella Crocantini. And why are you in the grass fields with rocks, Centuzarella Crocantini?
Sen neden taşların arasındasın diyor ve üstte gördüğünüz gibi bunu oyuna ekleyelim mi diyor. Bence eklesinler.
It is kind of weird, Centuzarella Crocantini.
Ve şimdi ikinci karakterimiz Pipi Potato.
Pipi Potato!
Biliyorsunuz Pipi Watermelon, Pipi Kiwi, Pipi ne gelmiş? Pipi daha bir şey daha gelmişti. Pipi Avocado gelmişti. Bir de Pipi Potato varmış.
Hook, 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 hook. Is una criatura casme che abita dans selva magical wayercos sei batatis.
Böyle dans eden hamster. Bir de patates.
Pipi Tararita.
Ve diğer karakterimiz ise Tralalero Tralala ailesinden. Böyle.
Tararà, fratello di Trallalero Trallalà, anche lui un pesce, ma non uno squalo, ma bensì un pesce spada.
Tralli Tralala diye. Bakın böyle.
Tararì tararà.
Kılıç köpek balığı ismi hatırladığıma göre Adidas ayakkabı giyiyor.
Non bestemmia né Dio né Allah, ma tararì tararà, dice mannaia la Madonna A.
Çok değişik.
Tararì bumbul
Ve bir bu Buffy Boom diye bir tane karakter böyle.
baffi baffi bum. C'era un maiale un po' stralungo.
Çamaşır makinesi var. Domuz kafası, insan ayakları, bir de tırnak.
Ah! Aveva i piedi tutti umani, sporchi e grossi più dei divani.
Çok değişik bir karışım.
Al posto del collo, che gran pasticcio, c'era il cestello di un vecchio elettrico.
Bu da böyle bir karakter var.
Falcosqualus tiranna
Ve şu anda ikinci karakterimiz, bunu söylemiyorum.
Velociraptor.
Böyle kartal, köpek balığı, bir de Velociraptor diyor. Yani Raptor diyor da Raptor'la alakası olan bir şey yok burada. O yüzden ben Raptor'un olduğunu sanmıyorum.
Un mezzo pesce, mezzo uccello senza pisello e completamente fuori di testa.
Böyle gördüğünüz gibi denizin ortasında birleşim.
Vola come un falco incazzato, nuota come un tonno caffeinomane e urla giraffina.
Böyle. Bu karakter de böyle. Girafina Tortugina bomba var. Böyle kaplumbağa.
Ondan sonra neydi lan? Unuttum ya ismi, zürafa. Bence bu oyuna gelse çok güzel bir karışım olur ve oyuna gelse ben secret olmasını istiyorum. Onu da söyleyeyim.
Tartarughina, una creatura mistica.
Bu böyle.
Tic tic boom.
Sonraki Tik tik boom.
Nano maledetto.
Bu da böyle iskelet, saatler, saat var, silahı var böyle. İskelet falan var. Böyle değişik bir birleşim bu da.
Ti guarda storto e già sei fottuto.
Bu da oyuna gelebilir.
Bli blu bla bla bla.
Ve şimdi Polpeni Salsucino diye bir karakter. Ahtapot. Böyle ahtapot kolları var. Sonra sosis kafası var. Böyle insan gözleri, insan dudakları var. Böyle bir karakter.
Tirami submarini, submarini.
Ve şimdi Tiramisu ismini unuttum ya. Tiramisu herhalde. Ve denizaltı ile birleşim bir şey bu.
Tiramisini.
Böyle. Üstte bir milkshake var.
Mamma mia, mamma mia. Questa è l'arma segreta dell'esercito peloso
Böyle. Batatsu Peloso çok hızlı söylüyor.
e goloso.
Bakın böyle kaykay, terlik, tırnak, ayak, bacak, patates, ayı, çok değişik bir birleşim.
Bombardino Gemalino.
Bombardino Gemalino böyle. Deve, bir de Bombardino. Bu da herhalde Bombardino Crocodilo'nun bir şeyidir. Ya kardeşi ya kuzeni falan. Hiç belli değil.
Pali Babel.
Ampali Baba sıradaki. Block Blitz mi Tetris mi? Ondan birini oynuyor işte. Oynayan bir Tetris. Tetris oynuyor vay anasını. Böyle değişik bir şey.
Helikopter, felikopter.
Helikopter, helikopter. Bunda da helikopter. Bir de helikopter, bir de flamingo. Bu da ölebilir. Ama biraz saçma ya.
Mattia.
Şimdi de Matteo'nun bir tane kardeşine geldik. Matias böyle. Burnu uzun. Matteo'ya benziyor ama biraz değişik.
Danile Astronote.
Kudenele Astronete. Bu arada bunları TikTok'tan gösteriyorum. Böyle. Karpuz yiyen gergedan. Vücudu da karpuz. Astronot çok değişik.
Brr brr gangster
Bır bır Gangster Guzino. Bu da herhalde Gangster Futera. Gangster Futera, bir de bir tane daha Gangster karakteri vardı herhalde. Onun kardeşi veya kuzeni olabilir. Baksana hepsi aynı, sadece tek değişiklik kaz. Kaz evet. Değişik bir birleşim.
Cocosino Rino.
Cocosino Rino. Bu da mitik olabilir. Böyle yaratıklar hep mitik oluyor böyle.
Neyse. Böyle bir tane gergedan.
Rino, Rin, Bobrini Zucchini.
Boblin Zucchini. Bu biraz saçma olmuş ama oyuna gelir mi bilmiyorum. Lan dur, yanlış şey. Böyle. Arkada da kuyruğu var minik. Toni Kroos. Dur.
Crocs. La suola definita.
Bu futbolcu aranızdan bilenler vardır tabii ki de. Çok iyi bir futbolcu. Zaman zamanında Real Madrid'de oynamış, Bayern Münih'te oynamış. Bir tane Şampiyonlar Ligi olan bir futbolcu ama şu anda konumuz bu değil. Bu da gelebilir ama insan yüzünü nasıl yapacaklar bilmiyorum. Bunu oyuna eklerseler ya böyle biraz tip biraz benzetirler ya da Noob veya Bacon koyarlar onun yerine. Bir de Crocs giyen kocaman Toni Kroos. Kroos. Böyle terliği, Almanya terliği var. Arkasında kocaman inşaatlar var. Böyle bir şey işte bu da.
Coccodrillo formaggioso.
Coccodrillo Formations. Bu da Sovyet denilene göre Sovyet askeriymiş. Böyle arkasında Sovyet bayrağı var. Peynir. Timsah birleşimi. Değişik.
Fa parte. Alessio!
Alessio. Bu da Mateo'lardan gördüğünüz gibi burnu uzun, şapkalı, futbol topu, zürafa ayakları, bir de bot. Çok değişik bir birleşim.
Roberto!
Roberto bu da oğlum Mateo'lardan çok geliyor. Bu da Roberto dondurma yiyor. Böyle değişik bir şey böyle. Üzerinde şunun ismini unuttum ya. Hatırlayanlar yoruma yazsın. Yüzü asık. Burunluğu var kıpkırmızı. Bir de gözlüğü var. Gözlüğü biraz yamuk. Öyle bir şey. Lan değişik bir şey çıktı. Neyse.
Budi di di dun.
Bu di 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 dun bu di dundan dun din. Herhalde ismi buydu. Böyle elma. Udin dun ama elma ve Nike ayakkabı giyiniyor.
Di andun dan dun din. Jingo balò jingo bali.
Jingo balo jingo bali. Değişik bir şey böyle karpuz bir de gergedan. Değişik.
Pippi
Zaten karpuz gergedan görmüştük. Astronot da ama o da astronot değil neyse.
Pippi Pippi poppa.
Lan dur ne oldu?
Jingo balò Pippi poppa.
He.
Pippo Peppe.
Kalp atmışım.
Jingo balò jingo bali.
Bunu sevmedim ya.
Pippi poppa.
Pipi popo popo pepe şu anda ters. Bu da dur bir ya.
Pippo Peppe.
Bu da elinde dünya taşıyan bir neydi lan bu? Unuttum. Öyle bir şey işte.
Kur ker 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 kor kor.
Bu da yemek yapan tavuk. Çok değişik. Vallahi.
Yaptığı yemek de güzele benziyor.
Linguale crimi.
Bu da Gangster Futera'lardan gördüğünüz dili var. Şeftali, şapkası var. Gözlüğü var, cüzdanı var, eli var. Ayakkabısı var, bacağı var, her şey var.
Ballerina Nicotina.
Ballerina Nicotina. Bu da Ballerina Cappuccino'nun sigara versiyonu. Zaten buradan anlarsınız. Böyle bu kadar.
Il sacro capro.
Il Sacro Capro Spaghetti Mistico diyor herhalde. Böyle bir şey. Keçi. Bir de solucan birleşimi bir şey. Çok değişik.
K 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 Kar Sahur.
Kar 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 sahur böyle gözü var. Sopası var. Bu da herhalde tum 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 sahurlardan ama araba. Öyle diyelim. Bu da Tyrannosaurus Turbo 3000'lerden hatırlıyorsanız. Bu arada bazı karakterleri eklemedim. Onları Part 2'de ekleyeceğim. Yani neden yorumları neden bunu eklemedin, neden şunu eklemedin falan filan yazmayın. Bu da tren böyle. Yüzü var. Burnu var. Ağzı var. Işıkları var. Gözü var. Kaşı var. Her şey var.
Il mago Sborra Padano.
Il Mago Los Rafadano. Böyle cheddar. Bu da herhalde cheddar dünyasında yaşayan bir cadı. Böyle diyebiliriz.
Carlo!
Carlo yine arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum, özür dilerim. Bu da Mateo'lardan gördüğünüz şapkalı, gözlüklü, milkshake içiyor, ayaklı. Değişik bir şey.
Los Tripi Tropis dicen.
Bu da Los Tralleritos'lardan. Los Tripitropis böyle. Bayağı Tripitroppi var. Önde de uçan Tripitroppi var. Böyle.
T T T to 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 bum.
Bu da Sahurların final boss'uymuş. Yani final boss'uymuş. Ama sonra bu da herhalde Legrand kombinasyonlardanmış ama sahur versiyonu böyle. Hazı yapan, böyle tipsiz, değişik bir şey. Böyle bir birleşim. Burada TTT sahur var herhalde önde. Ama değişik yapmış biraz.
Tung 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 ta.
Bu da yine Lagrand kombinasyonlardan ama yine sahur. Acaba hangisi gelsin? Bak TTT sahur, TTT sahur, TTT sahur. Bu herhalde Tototo sahurdu. Bunun ismini bilmiyorum. Bunun da ismini bilmiyorum. Bir de Tung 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 sahurun birleşimi.
Mobilere Dinosaurus.
Mobilyalı Dinosaurus böyle arabalı Nike ayakkabı giyiyor. Bir de dinozor.
Değişik.
Il T-Rex
Yine T-Rex geldi. T-Rex'e T-Rex'e böyle. Böyle bir şeyi taşıyan bir T-Rex. Değişik.
La vacca Saturno Saturnita?
Alakası Saturnita değil ya bu.
Ma no, no, no! Il bisonte Giupitere Giupiterceto.
İl bize Jüpiter Jüpiter'ina.
È nato
Bu da herhalde La Vaca Saturno Saturnita'nın değişik bir versiyonu. Bak boğa, Jüpiter, bir de bunun ayağı yok, bacağı yok. Ama ayakkabısı var. Ayağı yok, ayakkabısı var. Yuh.
Federico.
Şimdi yine Mateo'lardan geldi. Federico, eli var. Buzdolabı, gülüyor, burnu uzun, ağzı var. Bot giyiyor, şapka giyiyor. Çok değişik.
Lodin din din dun.
Bu da o din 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 dunlardan. Lodin din din dun dun muz. Ama o din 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 dun. Tek ayakkabısı değişik. Arkadaşlar bir şey oldu, o yüzden durdurmak zorunda kaldım, özür dilerim. Hadi devam ediyoruz.
Coccodrillo formaggioso.
Yine Coccodrillo Formaggioso.
Brrr. Este pati.
Bu da buraya istik patipolmuş. Ice ayakları var. Gülüyor, yüzü var. Böyle bir şey.
No.
Ve şimdi Nolo Polisi böyle iskelet. Arkasında polis arabaları var. Bu oyuna gelse çok uygun, çok güzel olur.
To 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 to.
Ah, doğru bilmişim. Az önce gördüğümüz kombinasyonda buydu herhalde. Üstteki şey gri. Tototo savurmuş.
Tu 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 tu.
Tututu sahur. Bu da su. Sahur. Su. Tung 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 sahur ama su versiyonu.
Jab jab jab.
Ya bu ne? Tung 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 sahur ama iş versiyonu böyle ağzı var. Sopası var. Böyle.
Tik tak tik tak
Dik tak tik tak dik tak dik tak sahur. Değişik bir ismi var böyle. Araba tekerleğini taşıyan bir tung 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 sahur ama saat versiyonu.
P P P P P P P sahur makhluk misterius yang hanya muncul saat sahur
Ne oluyor lan? Çok kasıyor. PPP sahurmuş bu da böyle mikrofon. Bir de tung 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 sahur birleşimi.
Pop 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 O P.
Pop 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 sahur. Havai fişek ama tung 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 sahur. Değişik.
Ketupat kepat kupat kupat kepet.
Bu da ketupat kepet kepet perkupot. Bunu bilenleriniz vardır %100. Brainrot Elevation'dan böyle ne diyeyim, yastık, değişik bir yastık şekli. Bir biraz şeytani gözüküyor. Böyle eli var. Yumoştan. Lan neydi o? Neyse bir şeyden yapılmış. Çekici var. Böyle botları falan var böyle.
Il mastodontico
Il Mascodo işte Telepin diye bir şey. Böyle ayağı var. Ayağı var. Dünyayı taşıyor. Ve televizyon.
Bence bunu yaparsa oyun dünyayı sektirerek gitsin ama secret olabilir.
Il leggendario piccione muscoloso.
Il Leggendario Piccione Muscolino. Oo, kaslı saati var. Ayakları var. Ne deniyordu lan buna? Güvercin. Çok değişik.
Il sacro capro spaghetto.
Bunu zaten görmüştük.
Ecco a voi. Puccini.
Pushini Sushini. Bu da sushi. Kedi. Üstten de wasabi akıyor. Böyle.
Lo strillaleri.
Bunu Los Tralalerittos'tan Los Tralaleritos diken Tralima böyle bir şey işte. Kahve taşıyan penguen. Frullu frulla gibi.
Trulli luru tralaluno.
Trullero Trollino. Bu biraz korkunç. Bunu mesela Steal Brainrot gibi oyunu eklemek yerine korku Backrooms Brainrot oyununa eklerim. Çok korkunç abi. Gece görsem altıma yaparım herhalde. Çok da çok korkunç.
Trillallero tramalino.
Ve bu da Trallero Trallima. Bebeğiyle hiç alakası yok. Baksana bu tavuk. Diğeri penguendi. Kahve içen penguen. Bu ise yazı yazan tavuk. Çok değişik.
Trillallero tramalima.
Heh.
Pol.
Oğluyla aynı olan geldi. İki tane Trallero Trallima varmış böyle. Kahve içiyor bu da penguen. Cendolici Nuclearici.
Centralucci nuclearucci.
Böyle nükleer bomba şeyi var.
Energia, energia. Ci serve energia adesso.
Böyle ayakları var.
Carbonelli, gassini, solarini.
Değişik bir şey. Oyuna gelebilir.
No, no, no. Tracotucotulu.
Tarakaturu tu delivere dus dus. Bu da dop dobi dop dop dobi dop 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 dobi dop dop dop. Bir de Frigo Camelo ile bir bağlantısı var böyle.
Cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino değil bu.
No, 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 espresso no. Assassino.
Espresso Assassino. Bu da herhalde Espresso Signora'lardan. Baksana sigara taşıyor.
Pikachu Dinasaro.
Pikachu dinozor. Oo, Pikachu dinozoru. Bunu eklesinler. Bunu eklesinler. Çok güzel. İnşallah bunu eklerler ya. Çok tatlı.
Octopus.
Octopusini Zucchini. Bu da herhalde Blueberry'nin Octopusini'den bir annesi veya babası, değişik bir şey gözüküyor işte.
Camelo Octopusino.
Bu da herhalde Blueberry'nin Octopusini'nin babası. Az önce gördüğün Octopusini Zucchini'nin de annesi. Ama ikisine de benzemiyor. Baksana onlar. Durun be arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oldu, o yüzden şey oldu. Öyle. İşte bu da ahtapot deve birleşimi.
Cravellino Cecci.
Cravilino Çekicino. İnek bir de çekiç. Çok değişik.
Schebobini Kiwizini. Flippy Floppy.
Skebobizini Kivini. Böyle değişik bir şey. Yine var. Ya oğlum niye böyle şeyler oluyor? Şanssızlığıma bak ya, neyse.
Fiscicino Croc.
Fişişino Crocosino.
Crocs taşıyan balık. Değişik.
Racacciaca richici.
Örümcek. Bakalım ne diyor lan? Tekne taşıyor. Örümcek. Oğlum hangi şarkı geldi ya tekne deyince. Neyse böyle bir şey. Bu arada bu video 100 like gelirse hangi şarkı oynayacağım diğer video.
Pur pur.
Bu da Bli Bli Bikus Dikus'lardan biri herhalde böyle. Asker.
Blueberini di cusini.
Yaban mersini taşıyor. Çok değişik. Ve sonlara geldik herhalde. Kaplumbağa Ferrari çok değişik.
Ferro ferro
Ferro Ferro Ferro Sahur. Bu arada az önce Tung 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 Sahur kombinasyonundan o üstteki bu da olabilir. Neyse.
Tralalero trala.
Bu da Sino Persino'ymuş.
No, no, no.
Böyle balina. Adidas. Balina Adidas şeyi taşıyor. Bu kadar.
Biscotto per
Bu da biskuit köpeği.
Los trenos.
Aa, bu da bebek Tyrannosaurus Turbo için Los Tralaleritos.
Surricatelli
Surreketelli Bananelli böyle bir şey işte. Kedi.
Bananelli.
Değişik bir kedi türünden. Sincap ve muz birleşimi.
Ronaldo Ghepardo.
Ronaldo Leopardı. İkinci futbolcu. Bu da Cristiano Ronaldo. Bilirsiniz tabii ki de.
Coccolino Cricettino.
Cocolino Cricinino. Bu da herhalde Burbayan Lingo Nino'lu.
Leru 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 le.
Ve lerlerlerle. Bunu bilenleriniz vardır. Penguen kaktüs birleşimi.
Avocadini.
Avocadino antilopini. Böyle geyik ve avokado. Böyle değişik.
Bombardi.
Bu da Krokodino ananasino böyle. Timsah ve ananas birleşimi.
Nanitto Giraffini.
Ananito girafini. Ananas ve giraf.
Tre tigri triste.
Bu da Skibidi tuvalet ama Skibidi tuvalet yerine ne lan bu? Fok çıkıyor. Gözlüklü fok ama. Ve Krokodino penisini bunu bilenleriniz vardır böyle. Aslında bu orijinal versiyon değil ama bunu ekleyebilirler. Bu daha çok yaratıcı. Gramara ve Madumdumdung'a benziyor. Böyle içecek taşıyorlar. Ananas timsah gözlük taşıyor. Bir de kapibara bu da gözlük taşıyor. Böyle.
Yo.
Ve sonlara geldik. Burada da keko yengeç böyle.
Bomboclat Crococlat.
Bombo Club, bu da Bombardino Crocodilo'dan herhalde.
Tralalero.
Bu da Belugo Beligo diye bir şey. Ayakkabı taşıyor. Nike ayakkabı. Bir de fok.
Los
Ve bu sonda hatırlıyorum. Şimdi de Los Tralaleritos ama Nükleer Dinosaur versiyon. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğlenmişsinizdir inşallah ve görüşürüz.
Nucleari.